Şu derinliği görüyorsunuz, yaklaşık yirmi metre. Binlerce köle çalışmış burada. Burada önümüze su çıktı. Işığı yakmasaydık basacaktım. Yaklaşık bir iki metre derinliğinde bir su var burada.
İçine girerdik.
İçine girerdik. Hatay'ın Samandağ ilçesi Çevlik Tatil Köyü'ndeyiz. Titus Tüneli'ne gireceğiz şimdi. Yaz saatlerinde sekiz on sekiz otuz açılış kapanış saatleri. Arkadaşlar tünele girdik şu anda. Tünelin giriş yeri buradan başlıyor. Şuradan. Şimdi çekeceğim sizlere ileride. on beş yaş altı ücretsiz. Müze kartı alanlara indirim var. Sivilde on beş lira. Böyle yürüyüş yolları var. Güzel yerler yapmışlar. Yol üstünde kafeler, yiyecek içecek yöresel ihtiyaçlarınızı karşılayacak kafeler var.
Bu temiz su mu?
Karpuzumuz. Böyle yol üstünde ufak mağaralar var. Tarihi görüyorsunuz şöyle. Çok güzel yerler.
Bir şey soracağım. Bu antik kent var. O çok mu yukarıda?
Bu genel olarak antik kent olarak geçiyor.
Bir de mesela manastır gibi bir şey diyorum sanki.
O beşikli mağara yüz elli metre.
Beşikli mağara. Şöyle bir genel çekimini yapalım. Şu şekilde. Arkadaşlar burası kaya mezarlıkları. Bunların her biri bir mezar. Şöyle gördüğünüz gibi. Buradan balkon şeklinde mağara. Şöyle bir bahçeye, deniz manzaralı bir yere çıkartıyor bizi. Mağaranın içi komple mezarlık. Bir yakından göstereyim size.
Su var artık içinde.
Su olan mezarlar da var. Yarasalar gezmiş bak orada. Şu şekilde oyulmuş. Çok otantik yerler. Buralar normalde bir oda işte. Şöyle. Oda. Yaşadığı yerlere mezarları yapmışlar. Buraya gömülmüşler. Şöyle. Şu karşı taraf yine mezar. Şuraları bak oturma yerleri yapmışlar. Yani günümüzün çekatı. Böyle oturuyorlardı, sohbet ediyorlardı herhalde. O tarihte ne yapıyorlarsa.
Bunlar da küçük küçük. Bunların içerisine mezar yapmışlar.
Yattıkları yer mi acaba?
Hı?
Yattıkları yer mi?
İşte buraya en sonunda öldüklerinde mezarı oraya yapmışlar.
Yani oturdukları yerler.
Odanın içine. Tabii.
Ben ışık açayım.
Ya gerek yok ışığa. Bura komple mezarlık bak. Bunlar hep lahit mezar. Şu ayakları bozulmuş. Buradan ikinci kata çıkılan yerler. Her yer mezarlık. Baksana oraya. Oymuşlar oraya, öyle yapmışlar. Mağara içeri doğru giriyor. Belgesel tadında Beşikli mi mezarları? Beşik mezarları mı? Gezmeye devam ediyoruz. Şu şekilde. Girmiyoruz. İçerisi daha bayağı bir büyük ha.
Hı hı. Bayağı var aşağı dışarıda.
Hmm.
Sonra onun arkasında da var. Fark ettin mi?
Hı hı. Burası çok büyük. Kralın yaşadığı yer herhalde burası. Garibanların yaşadığı yer de o taraf.
Yok ya, çıkmasın düşerim.
Beşikli mağarayı bitirdik. Şu anda tünelin girişine geldik. Zorlu bir yürüyüşten sonra Titus Tüneli'ne ulaşmak üzereyiz. Tünelin içi çok serin. Muhteşem bir havası var. Çok güzel. Görülmeye değer bir yer. Mükemmel bir kemerli köprü var. Bu taşlar nasıl duruyor orada görüyor musun? Tünel buradan giriyor böyle. Görmüş olduğunuz yukarıdan su sesleri var. Oradan sular geliyor. Tünel buradan başlıyor. Görüyorsunuz. İnsan eliyle kazılan binlerce köle çalışmış burada. Kazma, kürek eşmişler. Görüyorsunuz. Buradan su oluyor, akıyor. Böyle zor yolları var biraz. Gel.
Kapkaranlık yere giriyoruz şu anda. Işıklar yok. Serin. Muhteşem bir serinlik. İçeriden böyle sular çıkmış. Mükemmel. Çıkış tarafı böyle. İnsanlar geziyor. Şu derinliği görüyorsunuz, yaklaşık yirmi metre. Bir derinlik. Muhteşem. İnsan eliyle yapılmış olağanüstü yerlerden birisi. Hatay Samandağ Çevlik. Titus Tüneli'ndeyiz. Arkadaşlar, tünelin yaklaşık bir üç yüz metre falan geldik içeriye. Buradan sonrası kapalı tünel. Işık halen var. Buradan sonrası karanlık. Bakalım ne kadar gidebileceğiz. Tabii gezenler de var ileride. Buradan sonrası yerde bir aydınlık var.
Şöyle görüyorsunuz, karanlık. İleride bir aydınlık yer daha var. Açık alan olabilir. Fakat karanlıktan dolayı gidişimiz mümkün değil. Çıkışımız da mümkün değil. Şurayı görüyorsunuz. Işığı yaksana, gel buraya. Burada önümüze su çıktı. Işığı yakmasaydık basacaktım. Yaklaşık bir iki metre derinliğinde bir su var burada.
İçine girerdik.
İçine girerdik. Evet. Maceramız buraya kadar dönüyoruz. Arkadaşlar buradan dönüyoruz. Şöyle görüyorsunuz, muhteşem ışık açısı. Tünelin içinden gelen bir su. Yukarıdan muhteşem bir ışık. Mozaik. Gelmenizi tavsiye ederim. Harika bir yer. Arkadaşlar Titus Tüneli'ndeyiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Böyle videoların devamı için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. İçeride müthiş bir serinlik var. Sesimiz yankı yapıyor. Böyle kayalıklardan, engelli yerlerden geçmek gerekiyor. Çok da zor bir yolu yok. Güzel yapmışlar. Şu an çıkış tünelindeyiz. Çıkıyoruz. Şöyle ileri doğru gidiyor. İleride gördüğünüz karanlıkta bitiyor. Çünkü oradan sonra hem su var hem karanlık. Yüksek ışık yakmanız gerekiyor. Projektör tarzında.
Şimdi birazdan kafede oturacağız. Kafeler de var burada. Yöresel yemeklerin tadına bakalım. Titus Tüneli'nde yürüyüş yerleri böyle muhteşem, otantik. Boylu boyunca böyle bir su akıyor. Portakal, mandalina. Müthiş bir sessizlik. Bu zeytin ağacı. Zeytinler dökmüş. Yol üstünde oturma yerleri çok güzel ama buralar. Tandırda katıklı ekmek, çay, mandalina. Titus Tüneli'ne giderken afiyetle. Ve tünelin çıkışına geldik. Aslında buradan denize kadar devam ediyor ama kapatmışlar. Küçük bir merdiven ve exit. Böyle bir çıkış yapmışlar.